Şu heriften kurtulsak mı artık?
He kızım he. İyi fikirmiş. Hiç aklımda yoktu. Kimden nasıl kurtuluyoruz? Dükkanda terzi, burada bunlar. Sen gülümsemeye devam et. Sütünü sağacağım ben bunların.
Özcan, bir şey aradığımızda bulma ihtimali aramadığımızda karşımıza çıkma ihtimalinden daha düşük. Biliyorsun değil mi? Espri yaptım İskender Bey.
Ha, e, avukat iki sene önce vefat etti demişti.
Ben yaşadığını düşünmedim zaten. Arkadaşlar şu numarayı bir ararlarsa.
Bahtiyar, ara şu numarayı.
Kadın bu evde yaşıyormuş. Babam her ay para gönderiyormuş. Kadın ölmüş, ev kiralıkmış, satılıkmış. Vıdı vıdı işte. Kimin hikayesi bu? Babamın. Ben kimim? Kimim ben? Babamın isyankar oğlu. Ne diyeceğimi bilemedim İskender Bey.
İnancınız olsun ben de bilemedim Çağatay Bey.
Hayır, bütün bu yaşadıklarıma, duyduklarıma hayır mı demem gerekiyor? Bu arada bu renk bana çok yakışıyor. Ne bu?
Karanfil.
Yakışmış.
Nesin? Cins misin sen ya?
Alışkanlık efendim. İyi giyindiğim için eş dost yakıştırdı bana.
Ay kıyamam.
Sen de arkadaşlarını kıramadın öyle mi?
Ben de annem böyle tarif ederdim. Anca bu kadar güzel olur. Vallahi çok güzel. Siz eve baktınız galiba.
Ee kardeş, eve baktık. Bizim Bahtiyar'a ev benim demişsin.
Evet dedim. Siz misiniz Bahtiyar?
Yok, ben mutsuzum.
<laughs> İyi espriydi.
Mutluluk kolay değil zaten efendim. Ben de geçen sene nişan attım falan. Aylar, haftalar.
Ne anlatıyorsun sen ya?
La, çiçekli bebe. Bir hikaye anlatacaksan evin hikayesini anlat. Vaktimiz yok.
Ben evin eski sahibini arıyorum.
Ha, o öldü. Allah rahmet eylesin. Ucuza aldım ben de burayı. Mirasçısı da yokmuş. Bakıcısıyla anlaştım. Kelepir. Ama ben de zaten kural belli. Alırken de satarken de kelepir. Karanfil gururla sunar.
Ne anlatıyorsun sen ya? Ha? Yok bakıcısı nişanı atmış da. Halkanı değil mi bu ev? Bu ne?
Öldüm ben.
Abi bir şey diyeceğim.
He, de kardeş.
Karanfil soluyor.
Ben evvelden Sadullah abinin yanındaydım. Bu evde biz duruyorduk.
Nasıl yani?
Ne anlatıyor?
Abi içeride bir yaşlı kadın vardı. Yanına hiç kimseyi sokmuyorduk. Üç yıl olmuştur. Bir gün Cihangir Tepeli çıktı geldi.
Irmak Hanım'la görüşeceğim.
Yasak. Kimseyle görüşmüyor.
Ya sen bir git sor.
Ne soracağım lan? Yürü git şuradan.
Irmak Hanım'la görüşecektim alt tarafı.
Cihangir konuştu mu kadınla?
Yok abi, bizim çocuklar arka kapıdan kaçırmışlar kadını.
Bu nasıl iş ya? Bak Bahtiyar, bunları şu keçi sakallıya sakın anlatmayacaksın. Cihangir nereden çıktı? Bak kızım, sen buradan ayrılırsan bunlardan rahat.
Terzi gelecekti İskender Bey. Hep beraber olurduk. Müjde Hanım'ın bir işi mi var?
Ee, yok iş değil de...
Ha. Gitsin. Ne de olsa sen yanımızdasın. Zaten biz konuştuk.
Ne konuştunuz?
Gitmeseniz diyorum.
Rica mı?
Değil. İskender Müjde'yi, Müjde İskender'i düşünmesin, endişelenmesin istiyorum.
Tutsak mıyız?
Kime sorsan öyle der ama ben buna öyle demezdim. Ben buna sigorta derdim.
Hatırlayacağım bugün.
Hatırlanmak güzel şey. Sigorta. Sana karşı onu, ona karşı seni tutmak. Dengeli bir ilişki diyelim. Ha şöyle açıklayayım. Sen Müjde'yi düşündüğün için yamuk yapamıyorsun. Müjde de seni düşündüğü için yamuk yapamıyor. Gidelim Özcan.
Kızım, sen buradan dükkana git. Burada merak edecek bir şey yok.